Enes Sofuoğlu'nda sıra. Çarın dikine bir dikkat eder misiniz? Selamun aleyküm bak.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya, yine beni bulurlar.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? Hep yeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün en iyi, Türkiye'nin en iyi hareketleriyle sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu video sponsorlu bir videodur. Yapmanız gereken şeyler YouTube kanalımdan abone olup Instagram'dan beni takip edip atacağım posta iki arkadaşınızı etiketlemek. Şimdiden herkese iyi şanslar diyorum. Öpüyorum abi. Kaç video var elimizde? 2, 4, 6, 8, 10, 16, 20, 22. Murat Dursun da matematik.
Matematik hocanı
22 tane hareket var elimizde. Bu arada sizin de hareketiniz paylaşılsın istiyorsanız, hareketinize gerçekten güveniyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda da aşağıda da açıklamada da sabitlenmiş her yerde abi muranovideo@gmail.com adresine gönderebilirsiniz. Ekstra olarak arkadaşlar Discord sunucumuzda 2vs2 turnuvası var, katılmak isterseniz.
Lan caz yapma.
İlk videomuz Ahmet Seri'nin videosu arkadaşlar. Hemen Ahmet Seri'nin videosuyla başlayalım. Evet, bir digimiz var. Ne yapacak digiyle? Lord çalacak ya. Çok belli değil mi? Hazırladı. Q koydu. Alev atışı. Sıradan bir hareket. Ali'cim, Ahmet'cim tebrik ederim. Ahmet Seri'cim tebrik ederim ama çok üst düzey bir şey değil. Alev atışıyla Lord çaldın. Bravo.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Bu videoya abi 24 saat içerisinde 4500 like gelirse bu serinin yarın direkt devamını çekeceğim. Yarın direkt devamını çekeceğim. Evet, Burak Aygın. Oy! Çok güzel ulti oğlum. Güzel ulti vuruş, misillemesi devreye giriyor. Çok güzel misilleme söyle. Les.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ne? Oğlum o hasar ne? Oy!
Bebeğim, beni neden terk edeceksin?
Bir kadın oyuncudan bir hareket gelmiş. Dilara Kaya'nın hareketi ama birazcık sanki görüntü kalitesi Japon <laughs> andırıyor. Birazcık andırıyor Dilara'cığım. Umarım Japon değilsindir.
Bu nasıl şaka ya?
Evet, Brody'miz var. Hop, Guru'ya girdi oraya. Oy! Çok güzel. Çok güzel ama umarım daha iyi hareketler buluruz. Abi burada bak Tigreal topluyor. Bak Tigreal topluyor. Gunu'ya görüntü kalitesi bok gibi olduğundan <laughs> dolayı Dilara'cığım alın baba.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Burada Tigreal topluyor. Gunu'ya çok güzel zıplatıyor. Brody ultisini bir koyuyor. Brody pent atıyor. Bravo Dilara'cığım. Güzel takım oyunu. Tebrik ediyorum. Doğan Altın Yazar.
Selena'mız var bir tane. Lord alıyorlar. Lord'a gidiyor. Hayır. Ya anasını avradını. Bak bu kadar tilt eden bir olay yoktur. Baksana abi. Lord'un canına bak. W ile Lord. Abi büyük karaktersin bu arada. Tamam güzel hareket ama büyük karakter. Adamlar o kadar emek verdi lan. Uğraştı lan. Sen gidip onu... Eline sağlık, güzel. Ama daha iyi şeyler arıyoruz abi. Bunlar Türkiye'nin en iyi hareketleri. Bunlar her oyunda olabilecek şeyler. Daha iyi hareketler istiyorum.
Tamam.
Lan. Lolita bana cevap verdi tamam diye lan. Ne oluyor oğlum?
Tamam.
Oğlum tamam deme bana bak. Bak tamam deme.
Tamam.
Oğlum kırarım belini ha.
Tamam.
Oğlum benimle oyun mu oynuyorsun lan?
Ne oluyor lan?
Ay çok güzel toplamış. Çok güzel toplamışsın oğlum. Ay Faşı da arkadan yardırmış. Ama daha iyilerini arıyorum. Daha iyilerini, daha iyilerini. Güzel ama bir şey eksik bak. Bak bak. Tam olmadı o sanki bak. Bir şey eksik. Enes Sofuoğlu'nda sıra. Çarın dikine bir dikkat eder misiniz? Selamun aleyküm bak. Hop. Ay işte bu. İşte bu oğlum ya. İşte bu, aradığım şeyler bunlar ya. Harbiden selamun aleyküm diyerek girdi. Hop. Selamun aleyküm. Atlas, Alfa, Acele. Ay. Çok güzel, çok güzel. İşte istediğim şeyler bunlar oğlum. Bana böyle hareketler gönderin canımı yiyin ya. <laughs> Şerefsiz bu şarkı ne lan? <laughs> Adam Atlas oynuyor, arkada çalan müziğe bakar mısın? Dayı tribe sokmak için bir şey gönderdin. Dur telif yemeyelim. Atlas'ı çok güzel almış. Glow da orada. Çok güzel combo. Güzel combo. Manyak atmış. Ama o tadı yakalatmadı yine bize. Evet, Ghost Killer arabaya atladı. 5 kişi orada. Yapıştır. Güzel. Ama yine o tat yok bak.
Anlıyorum.
Aa Kancım, Kaan Köktekir. Aa, abi bize çok yakın video göndermişsin. Biraz daha uzak video gönderir misin hayatım? Bu çok yakın ama ben bunu izletemem ki izleyicilere.
Yine şaka, yine siz.
Yine şaka. Evet, Gunuere. Ay Atlas topladı, attı oğlum harbiden çok güzel hamle, 5 kişi. Ay Kaan'cım süper oynamışsınız be. Güzel takım oyunu. Atlas, Hanabi, Gunuere orada Lancelot gelirken onunla zıplatıyor. Muazzam abi. Bu arada arkadaşlar sizce en iyi hareket hangisi? Alt tarafta yorumlarda da yazarak fikirlerinizi belli etmeyi unutmayın. Bu videoya abi 24 saat içerisinde 4500 like gelirse bu serinin yarın direkt devamını çekeceğim. Yarın direkt devamını çekeceğim. Yine bir Atlas. Abi Atlas komboların babasısın sen lan.
Çok güzel topladı. Gatot'tan muazzam ulti. İrikele bak nasıl yardırıyor. Zaksa bak. Bir daha izlemek istiyorum. Tutmuş dördünü. Gatot'tan muazzam ulti bu arada. Çok güzel. Güzel. Elinize sağlık abi. Kim göndermiş bunu? Tehanlan. Elinize yüreğinize sağlık abi. Mehmet Emin Duman yine bir Japon pornosu.
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Evet, Atlas aldı 4 kişi Kufra orada Helcurt standardı Gunuver'i zıpladı. Helcurt 9 tane 9 tane şeyini neyini? 9 tane dikenini. Abi güzel güzel. Aa, yine bir kadın oyuncu. Ama abi telifli müzik. Güzel ulti. Ay 4 kişi için güzel görüntü geliyor. Güzel görüntü oradan kaçtı ama güzel. Sıradan ama güzel. Melikeciğim eline sağlık. Oh Japon yine. Çok, oğlum dur. Oğlum ne oluyor lan? Kankam muazzam edit. Gerçekten ritimle böyle uyum var, anladın mı? Bak ritimle uyum var bak. Ritimle uyuma bak. Telif yiyeceğiz ama. Oğlum. <laughs> Oğlum burada niye zoomluyorsun? Niye zoomluyorsun burada? Manyak mısın sen? <laughs> Zıplattığını zoomluyor abi. Oh! Kafamı sallayasım geliyor. <laughs> Oğlum burada niye zoomladın? Niye zoomluyorsun burada? Ay, çıldırmalık. Eline sağlık kardeşim benim. Güzel atlayış. Johnson'ımız S.A. <laughs> Ay Oğulcan Furkan Ece, eline sağlık abi, çok güzel. Selamünaleyküm deyip Lord'u sadece Q atıyor, Lord'u çalıyor. Kolaydı. Oğuz Özçelik'te sıra. Güzel, Gunuver'e zıpladı, Link orada ama geriye çekmeseydin be güzelim orada. Geriye çekmesen Gunuver'e zıplatmaya devam edecek. Ama bir şey fark ettiniz mi abi? Bu combo tam olmamış. Niye biliyor musunuz? İlk önce ultisini açıp adamlara doğru fiske atsaydı daha iyi bir hareket olabilirdi. Yani orada mesela bozan bir şey olsaydı, Nana'nın kedisi olsaydı o işte. Burada ultisini açıp şey yapsa daha güzel komboydu ama 5 tutmak gerçekten muazzam. Oyunu bitirtmiştir burada dakika 10'da. Eline sağlık Oğuz Özçelik'cim. Oğuzhan Kaya'da. Evet, Fanny'nin buff'ını basıyorlar 4. Orada hepsini kesecek deme bana moruk. Buff'ı alabilecek mi? Zaten bu videoyu gönderdiyse buff almama ihtimali kaç? Salak. Öyle bakma benim yüzüme bak. Like attın mı? Öyle bakma. Like abone değilsen de abone. Ay yat aşağı oğlum. Yat aşağı. Yat geri dön. He. Yat aşağı oluşum. Yat aşağı. Ay güzel çarpatmış burada ama. Bam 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 saydırıyor böyle. Güzel abi. Eline sağlık Oğuzhan Kayacım. Evet sıra. <laughs> Oğlum bu ligde lan gülümse çekiyorum. Ramazan Yavuz ismin de önemli. Frank oynasan daha komik olurdu. Bir de sonunda 31 olacak. <laughs> Komik mi? <laughs> Bence komik ya. Evet abi, Atlas. Oğlum yanlış yerden girdim lan. At fiskeni oğlum. At fiskeni oğlum. Kadita'ya bak. Ay Freya da arkadan atlamış. Ay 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 ay. Bir daha izleyelim. Bir daha bir daha bir daha. Çok güzel fiske bak. Kadita'nın girişi çok güzel. Ardından da Freya bozmuyor yerlerini, tekrar işlerine çekiyor. Muazzam oynamışsınız abi. Gerçek takım oyunu budur. Gerçek takım oyunu budur. Ramazan Yüz bir de base base base. Paymak attı mı paymak? Paymak atsan daha güzel olurdu. Evet, Rıfat Anıl Cantekin'de sıra. Moskov Baba. Sapla. 5 vs 1. Ya abi kasılmış Moskov'u durduramazsınız. Serkan Bayrak. Ay ay! O hasar ne penta? Ananı avradını. Sertan İçköprü. Kaditamız var Sertan Bey. Oy! Ay! Ay! Abi rahatlatıcı seans gibi ya. Rahatlatıcı seans gibi. Tigre'nin toplayışına bak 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 bak. 5 kişi tutuyor. Kadita geliyor, zıplatıyor, bir de üstüne ultisine vuruyor, bam. Taha Altınay. Evet, yine bir Japon pornosu. Hatta bu Çin. Bu daha kötü.
Yine siz, yine enteresan bir şaka.
Çok güzel patlama. Johnson gelmiş. 3 kişi. Bir daha tekrar araba dönüşü patlamış. Abartılacak bir hareket yok kankam. Güzel oynamışsın. Güzel ultilemişsin. Eline sağlık. Bir de Taha Kerim var. Fenasi. Yine şaka. Gülme.
Olur olur.
Prefer I am Legend. Oy çok güzel ulti. Ser oğlum önlerine. Saflaştırmanın olmamasının zararları bak bak bak. Çok güzel oynamış. Gerçekten çok güzel oynamış. Sağcım senin de eline yüreğine sağlık kardeşim benim. Video bitmiş. Evet. Arkadaşlar bir combo videosunun daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel hareketler vardı. Sizce en iyi hareket hangisi? Alt tarafta yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Bence en iyi hareket hangisiydi biliyor musunuz abi? Bence en iyi combo buydu. Gerçekten en iyisi buydu. Atlas'ın Gatot'un falan yaptığı combo buydu. Benim çok hoşuma gitti bu. Sizce en iyisi hangisi? Tekrardan söyleyeyim, yorumlarda belirtmeyi. Sizin de böyle hareketleriniz paylaşılsın istiyorsanız abi muranovideo@gmail.com adresine videolarınızı gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrardan saat 14'te görüşmek dileğiyle. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Bay bay.